Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda bahsedeceğim konular aslında birazcık daha spesifik olacak. Yani genel bilgilerin birazcık daha dışına çıkacağız. Ufak tefek detaylar vereceğim. Ve ciddi bir duyum aldım arkadaşlar. Bu duyum ile alakalı sizlere bu haberi paylaşmaktan açıkçası yani biraz mutluluk duyuyorum diyebilirim. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Şimdi toplamda 1.57'de güncellenecek 5 ana madde var aslında. Bu 5 ana madde artı bir de bir bonus madde daha var. Birinci başlığımız arkadaşlar Fransa bölgesinde limanlarda, iç konteyner bölgelerinde vesaire bir güncelleme geliyor. Buraya neler dahil? Le Havre dahil arkadaşlar. Sonra Dunkirk diye bir yer bölge var. Orası dahil. Fransa'nın çevresindeki otoyollarda güncellemeler var. Ve en önemlisi arkadaşlar bizim en sevdiğimiz yer olan Calais arkadaşlar. Bu güncellemeden nasibini alacak bölgeler arasında. Şu an görsel bulursam eğer videoyu şu an yerleştirmiş olurum. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz yer bu Calais'in çıkış tarafındaki göbek kısmı. Aslında orayı arkadaşlar büyütmüşler, genişletmişler. Zaten bakın şehirde de büyük bir genişletme var arkadaşlar. Şu an birazcık daha iç halka. Buralarda çok düzenleme olmasa da değişiklikler var. Harici olarak arkadaşlar İtalya DLC'sinde büyük güncellemeler arasında yer alıyor. İtalya DLC'si büyük bir rework gelecekmiş arkadaşlar. İtalya DLC'sinde yer alan bölgelerde daha fazla dar sokaklar ve gizli yollar eklenecekmiş. İtalya DLC'sinde de çok güzel bir güncelleme geliyor, rework geliyor diyebiliriz aslında. Şehirlerde birazcık genişletilecekmiş. Ve arkadaşlar oyuna yeni dorseler eklenecek. Bu yeni dorselerle alakalı benim en çok hoşuma gidecek şey şu olacak. Low bed arkadaşlar, low bed dediğimiz dorselere daha farklı konfigürasyonlar, daha farklı şekillerde güncelleme olacağı söyleniyor. Tam olarak rework içeriğini bilmiyoruz. Tabii ki de 1.57 geldiğinde hep beraber sizlerle beraber göreceğiz. Fakat ağır yük dorselerine bir takım farklı konfigürasyonlar ortaya çıkacak diye 1.57 için liste içerisine bu güncellemeye dahil etmişler bunu da. Farklı bir deneyim olacak. Benim gibi ağır yük çekmeyi sevenler özellikle bu haberden yani baya baya mutlu olacaktır diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar her yamada olduğu gibi bu yamada da daha farklı bir güncelleme söz konusu. Görsel olaraktan biliyorsunuz arkadaşlar pek çok kişi grafik modu kullanmadığında çok fazla sıkıntı yaşıyor. Görsel anlamda önemli değil. Şuraya basalım. Görsel anlamda çok fazla sıkıntı yaşıyoruz. Yani o oyunda gerçekten bir çamur etkisi var. O çamur etkisini silemiyoruz. Şu an mesela benim ekranım bayağı pürüzsüz. Fakat ben bu modları kapattığımda gerçekten ekranda bir çamur efekti var. Ve o çamur etkisini silemiyoruz. Bununla alakalı sisler ve ışıklandırmalar.
Özellikle o liman tarafındaki arkadaşlar o deniz atmosferini çok daha farklı şekilde güncelleyeceklerini söylediler. Çok daha farklı bir atmosfer yaşatacaklarmış. Gerçekten liman havasına katacaklarını söylediler. Bu da çok güzel bir arkadaşlar olay aslında. Oyun gittikçe daha grafik anlamında gelişiyor. Bu sistemi kötü olan arkadaşlar için biraz üzücü. Sistemi iyi arkadaşlar için ise çok mutlu edici bir haber olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlar diğer başlığımız ise Gamepad ve diğer güncellemeler olarak söyleyebilirim. Araç içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz kabin aksesuarlarına sahibiz. Bu kabin aksesuarları arkadaşlar daha iyi fizikler sunmaya başlayacak kabin aksesuarları. Harici olarak arkadaşlar navigasyon filtresi gelebilir olarak geçmiş. Geleceği kesin değil fakat navigasyona daha özel filtreler atanabilecek hale gelecekmiş. Yani sadece tali yollar vesaire gibi değil, daha farklı özellikler ekleyeceklermiş. Tabii bunda tam olarak net bir bilgi değil. Bunu da bekliyoruz sabırsızlıkla. Bir sürpriz olayı var. Çok güçlü bir kaynaktan gördüm bunu da. Şirket içerisinde çalışan bir kişiden, kişinin forma yazdığı bilgiden yola çıkarak söylüyorum. Balıkçılık kasabaları arkadaşlar. Oyuna balıkçılık kasabaları ekleyecek. Yani küçük bu kasaba, küçük minik kasabalar eklenecek. Yani yolda giderken mesela tali yollardan gidiyorsunuz varsayıyorum ki etrafta şehirlerin yanı sıra harici küçük minik kasabalar da olacak. Bu tarz bir eklenti geliyor. Bu da bizim için aslında güzel bir olay. Ve tabii bu olayı öğrendiğimde bir direkt aklımıza ne geldi arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar 1.57 ile beraber çıkması yüksek ihtimalle beklenen bir olay var. Bu da benim size söylediğim bonus başlık ve o da yanımızdan geçiyor zaten, görüyorsunuz şu anda. Bir otobüs geçiyor. Arkadaşlar oyuna otobüsler gelecek. Nasıl gelip gelmeyeceğini şu şekilde anlayabilirsiniz. Oyun arkadaşlar 1.57'ye geçtiğinde ilk yapacağımız şey bu haritada arkadaşlar biliyorsunuz otobüslerin durduğu otogar diyebileceğimiz yerler var. Bu otobüs istasyonları mı diyelim, otogar mı diyelim artık. Oralar arkadaşlar revize edilecek. Eğer ki haritaya baktığımızda arkadaşlar oralarda bir revizasyon görürsek bilin ki 1.57 güncellemesi içerisinde çok kuvvetli muhtemel olaraktan otobüsler gelecek. 1.57 güncellemesi zaten betası çıktığında bu ortaya çıkacaktır. Ben bunu direkt size bilgilendirmesini yapacağım. 1.57 içerisinde arkadaşlar eğer ki bu çıkarsa direkt zaten video önünüze gelecektir, emin olun. Umuyorum ki 1.57 güncellemesinde bu revizasyonu yaparlar. Harici olarak arkadaşlar atlamadan söyleyeyim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar 1.54'te veya 1.53'te olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Bu yükleri arkadaşlar manuel olarak böyle animasyon olarak yükleme olayı gelmişti. Aynı şekilde arkadaşlar bu olay ETS2'ye de geliyor. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Tabi her yükte geçerli değil. Bazı yüklerde bu durum geçerli. Tabi ilerleyen zaman arkadaşlar bu yükler daha da fazla olacaktır.
Zamanla arkadaşlar bunu yaşayıp göreceğiz. Fakat ETS sürekli gelişmeye devam eden bir oyun ve çok hızlı gelişen bir oyun arkadaşlar. Emin olun çok yakın zamanda şu an benim kullandığım bu grafikleri standart halde görmeye başlayacağız aslında. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kafanıza takılan veya sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlara hepinizi bekliyorum. Ve bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Bu yorumlara bir yorum bıraktıktan sonra hype'lama muhabbeti var. Videoyu hype'larsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.